Erken emeklilik için son günler, yapılandırma için son günler arkadaşlar. 5 gün kaldı. SGK borçlarının yeniden yapılandırma işlemlerinin 31 Ağustos tarihinde, yani önümüzdeki salı günü son bulacağını tekrar hatırlatıyoruz. Gaziantep Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Mehmet Uzun güzel bir açıklama yapmış. 9 Haziran 2021 tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren 7326 sayılı kanun ile SGK borçlarının yeniden yapılandırma işlemlerinin 31 Ağustos tarihinde sona ereceğini hatırlatarak emekli olmak isteyenler bu tarihi kaçırmasın diyor. Aslında burada bir erken emeklilik yok. Sadece geçmişe dönük Bağkur prim borçlu olanlar bu borçları faizsiz olarak ödeyerek isterlerse emekli olabilecekler arkadaşlar. Sayın Uzun yaptığı açıklamada prim borcu bulunan Bağkur sigortalılarının borçlarını 01.11.2021 tarihine kadar ödememeleri veya yapılandırma kanunu kapsamında yapılandırmamaları halinde 30.04.2021, yani Nisan ayı dahil tarihinden önceki prim borcu bulunan hizmetleri 1.11.2021 tarihinde resen durdurulacak ve prim borçları silinecektir diyor. Yani geçmişe dönük haklarınız elinizden alınabilir arkadaşlar. Talep edenlerin durdurma işlemi ise 01.11.2021 tarihini beklemeden talep tarihinde durdurulacaktır. Faaliyetleri devam edenlerin ise sigortalılıkları tekrar 01.05.2021 tarihi itibariyle yeniden başlatılacaktır. Önemli bir not olarak belirtelim diyor. 30.04.2021 tarihinden önce Bağkur prim borcu olup borcunu sildirmek isteyenlerin SGK'ya gelmelerine veya herhangi bir talepte bulunmalarına gerek kalmadan borçları sistem tarafından 01.11.2021 tarihinde otomatik olarak silinecektir. Tüm bunların yanında GSS prim borcu olanların SGK'ya gelmelerine gerek kalmadan veya herhangi bir başvuru şartı aranmadan borçların faizi otomatik olarak silinmiştir diyor. Yani prim borçlarından vazgeçilmiyor, sadece GSS primlerinin faizi siliniyor arkadaşlar. Bu prim borçları da 31.12.2021, yani bu sene sonuna kadar bankalardan ödenmesi gerekmektedir diyor. Bağkur ve GSS sigortalılarının borçlarını yapılandırmaları ve zamanında ödemeleri gerektiğini buradan hatırlatalım. En azından bu borçlarınızı ödeyerek prim kazanabilirsiniz. Ayrıca faizlerden kurtulduğunuzu da unutmayın ve isterseniz taksitle ödeyebilirsiniz. 2 ayda bir taksit olarak bu borçlarınızı yapılandırabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişe dönük prim borçlarınızı ödeyerek siz de hemen emekli olma şansına ulaşabilirsiniz.
Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.